Merhabalar, ben Oğuz Veli Yavaş. Bugün sizinle birlikte dijital pazarlama çalışmaları yürüten her markanın ihtiyacı olacak logo, tasarım, video gibi unsurları çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Nedir bu internet sitesi? Designs.ai. Burada birazdan adım adım da bakacağımız Designs AI sitesi üzerinden markanız için çok profesyonel logolar oluşturabilir ve bunu kullanacağınız bütün mecralarda, ki sadece sosyal medya hesaplarınızdan bahsetmiyorum. Sitenize ekleyeceğiniz favicon'dan, Facebook kapağına eklemek istediğiniz bir logodan bütün boyutlarına ve formatlarına kadar size sunan bir programdan bahsedeceğim birazdan. Yine bunun dışında Designs AI size grafik tasarım unsurlarınızı aynı Canva'da yaptığınız gibi biraz daha geniş bir kütüphaneyle sunuyor olacak. Yine Canva'dan çok farklı olarak Designs AI içerisinde direkt olarak videolarda oluşturabiliyor olacaksınız. Özellikle dijital pazarlamaya markaların çok hızlı bir şekilde pandemi nedeniyle giriş yapmış olması rekabeti de arttırdı biliyorsunuz. Bu noktada bizim daha kaliteli içerikler üreterek rakiplerimizin bir tık önüne geçmemiz gerekiyor. İşte burada da Designs AI gibi ekstra kullandığımız yazılımlar bizi bir adım öne geçirmeye yardımcı oluyor. Lafı daha fazla uzatmadan gelin birlikte Designs AI'nin içeriğinde neler olduğuna bir bakalım. Daha sonrasında da size ufak bir sürprizim var. Şimdi Designs AI'ye üye olduktan sonra, ki bu videonun açıklama kısmında direkt olarak nasıl kayıt olabileceğinizi gösteren linke de ulaşabilirsiniz. Designs AI'ye kayıt olduktan sonra görmüş olduğunuz gibi bir panel açılıyor karşınıza. Bu panel içerisinde neler var? Birincisi logolarınızı yapabileceğiniz Logo Maker aracı var. Bir diğeri Video Maker. Burada da video içeriklerinizi üretebiliyorsunuz. Design Maker'da direkt dizaynlarınızı, yani tasarımlarınızı yapabiliyorsunuz. Speech Maker'da elinizde bulunan bir metni istediğiniz bir ses tonuyla direkt olarak sese çevirebiliyorsunuz. Graphic Maker'da ücretsiz illüstrasyonlara erişebiliyor. Bu kütüphaneden ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz, tasarımlarınızı daha çeşitli hale getirebilmek için. Color Matcher kısmından markanız için oluşturmak istediğiniz renk tonlarını seçip buna benzer aynı palet içerisinde bulunabilecek, eşleşebilecek renkleri sizin için buluyor. Yine font kısmında eğer siteniz, markanız veya kurumsal kimlik için bir font araştırması yapıyorsanız burada da başlık, alt başlık ve metin için farklı fontları tespit edebiliyorsunuz ve sistem siz kilitledikçe buna benzer fontları sizin için buluyor.
Yine bunun dışında bir de aslında sosyal takvim olarak da çevirebileceğimiz Social Calendar kısmı var. Burada da bize Designs AI şöyle bir güzellik yapmış aslında. Direkt olarak içerisine girip önemli gün ve haftaları görüp bunlara yönelik sosyal medya hesaplarımıza veya markamıza yönelik kampanyalar, içerikler üretebilmemiz için bize fikir verilen bir kısım oluşturmuş. Şimdi sırasıyla hepsini tek tek göstermek istiyorum kısaca. Neler yapabildiğini görün diye. Öncelikle markamız için basit bir logo oluşturmakla başlayalım. Bu noktada ben aslında Designs AI aracının neler yapabileceğini üzerine durmak istiyorum. Çünkü ben özellikle logo kısmında yapılan çalışmadan ziyade çalışma sonucunda bu kadar kapsamlı bir dosya indirmesine çok şaşırdım. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle Logo Maker'a tıklıyoruz bir logo yapacaksak. Burada firmamızın ismini giriyoruz. Örnek olarak ben kendi markam için bir şey yapacağım farz edin. OVY olarak yazayım. Get Started diyeyim. Get Started dedikten sonra bana aşağıda öncelikle bir endüstri seçmemizi, bir sektör seçmemi istiyor. Hemen buradan bir sektör belirliyorum. Sektörümüzün ne olduğunu siz kendiniz tabii markanıza göre karar verebilirsiniz. Aşağı doğru baktığınızda birçok farklı sektörü de zaten göreceksiniz. Şimdi biz burada örnek olduğu için PR News seçelim. Yani haber, yayınlama ve yazı işleri üzerine yaptığımız bir iş olduğunu farz edelim. Aşağıda kategoriler var. Nedir bunlar? İkon, name yani isim veya initial yani baş harflerinden oluşan bir şey mi yapmak istiyorsunuz? Bunu belirlediğimiz kısım var. Örneğin biz ikon üzerinden gitmek istediğimizi belirleyelim ve next diyelim. Next dedikten sonra markanızın bir sloganı olup olmadığını soruyor. Burası opsiyonel, isterseniz yazmayabilirsiniz. Yazarsanız da logonuzun yanında ekleyebileceği alanlara bu sloganı da otomatik olarak ekliyor olacak. Burada örnek olarak dijital pazarlama yazalım biz de. Sadece görünmesi için. Bu işlemden sonra next diyoruz. Next dedikten sonra bizim sistem, arka plandaki yapay zeka tarzımızı anlayabilmek için bize aslında 5 tane bu aşağıdaki listeden seçim yapmamızı istiyor ki bize benzerlerini üretebilsin. Burada beğendiğimiz, tarz olarak beğendiğimiz 5 tanesini seçmemizi istiyor. Örnek olarak seçim yapalım şöyle. Bir tanesini seçtim. Hemen aşağı doğru bakıyorum. Atıyorum şunu seçelim. Yine biraz daha aşağı doğru iniyorum.
Şunu seçtim. Biraz daha böyle basit şeyleri seçmeyi uygun gördüm burada. Bunu seçtim. 4 tane oldu. Bir tane daha seçelim yukarıdan. Örnek olarak da şunu seçelim. Bu işlemleri yaptıktan sonra next diyorum. Şimdi geldik burada renk seçimine. Renk seçimi noktasında da aslında logomda kullanacağım renklerde ağırlıklı olmasını istediğim tonları seçiyorum burada. Eğer tek bir renk odaklı gideceksem yukarıdan seçim yapabilirim. Yine random kısmını seçerek sistemin benim için farklı renkleri önermesini de isteyebilirim. Veya birden farklı rengin karışımı logomun içerisinde olsun, geçişli olsun diyorsam aşağıda bize sunulan paletlerden istediğim bir tanesini belirleyebilirim. Örneğin biz şu Vivid'i belirleyelim. Biraz zor bir aslında palet. Bu işlemden sonra bunu seçtik. Next diyelim. Next dedikten sonra bize burada 5 tane aslında sembol seçmemizi istiyor. Burada önerilenler kısmında daha önceki seçimlerimize göre birkaç tane öneri çıkartıyor. Ama dersiniz ki ben tümünü görmek istiyorum. All kısmına gidip tümünü de listeleyebilirsiniz. Ya da yukarıdan şu şekilde bir sürü farklı kategoride arama yapabilirsiniz. Buradaki özellikle önerilenler kısmına dikkatinizi çekmek istiyorum. Yazı ile ilgili, yayınlama ile ilgili bir sektör seçtiğim için buna benzer farklı ikonları benimle paylaştım. Örnek olarak buradan bakalım. Beğendiğimiz bir tanesini seçelim. Örneğin şu fena durmuyor. Bunu seçelim sadece deneme yaptığımız için. Burada yine bize 5 tane sembol seçmemizi istiyor. Bunu seçtikten sonra aşağı geldim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Hemen yine devam ediyorum. Bir tane de şunu seçelim. Bir tane daha belirleyelim aşağıdan. Aynı tarzda olması için. Örneğin şunu seçelim. Bunları seçtikten sonra next diyorum. Yani bir sonraki adıma geçiyorum. Bize farklı aslında burada örnek çalışmalar oluşturdu. Bunlardan da yine 5 tanesini seçmemi istiyor. Tarz olarak yapabileceğim. Bunların şu an bu şekilde olduğuna bakmayın. Biz hem renk hem de farklı bir sektör seçtiğimiz için biraz karışık gözüküyor. Örnek olarak burada bunları hiç beğenmediğinizi farz edelim. Daha fazla yükle deyip aşağıda yüklenmesini de isteyebilirsiniz bu konuda. Örneğin bu tarzı beğendiğimizi farz edelim. Yine bunun da hoş durduğunu düşünelim. Ve devam edelim. Biraz daha yüklemesini isteyelim. Bize alternatifler üretmesini isteyelim. Aşağı doğru geldim. Örneğin şunu seçelim. Yine geldim. Bunu seçtim. Bir tane daha seçtiğim zaman 5'e tamamlamış oluyorum. Next diyelim. Şimdi burada OVY projesini oluşturduğumu söylüyor ve benim için şu anda logoları oluşturuyor aslında.
Burada biraz bekleyeceğiz logoların oluşmasını. Logolarımız oluştu. Artık buradaki logolardan bir tanesini seçip üzerinde düzenleme yapabiliriz. Burada tavsiyem ikon ve tarz olarak, metin olarak beğendiğinizi seçmeniz. Bu arada oldu da beğendiğiniz hiçbir tanesi çıkmadı. Tekrar baştan farklı alternatifler seçerek de oluşturabilirsiniz. Örneğin diyelim ki biz şunu beğendik veya şunu beğendik, örnek olarak seçtik. Bunu edit diyelim. Edit dedikten sonra burada artık sloganı, isminizi, ikonu, fontu, rengi ve alanları yine aynı şekilde buradaki yükseklikleri ve bulunacağı konumları belirleyebiliyorsunuz. Örneğin dedik ki slogan olmasın. Sloganı sildik. Gördüğünüz gibi kendi konumlandırdı. Bu noktadan sonra ikon kısmına geldik. Örneğin biz bu ikonu seçtik ama farklı bir ikon kullanmak istiyoruz. Örneğin şunu daha çok beğendik. Bunu koymak istiyoruz. Bunu seçtik. Fonta geldik. Örnek olarak buradaki fontumuzun şu andaki bize ismi çıkıyor. Buradan istiyorsanız değişiklik de yapabilirsiniz. Yani daha farklı bir şey istiyorsanız örneğin şöyle seçim yapalım. Böyle bir şey koymak istiyorsunuz. Bu işlemden sonra dediniz ki ben bunların yerlerini değiştirmek istiyorum. Burada yerlerinde de değişiklik yapabiliyorsunuz. Burada öncelikle ikon kısmındayız şu anda. Burada farklı şekillerde pozisyonlandırmasını görebiliyorsunuz. Örneğin şöyle kullanabiliriz burada. Yine bu noktada eğer yine yerlerinde değişiklik yapmak istiyorsanız ikonun yerini değiştirmek için şu şekilde yatay veya dikey olarak yerinde oynama yapabilirsiniz. Size de zaten oynayabileceğiniz alanları gösteriyor. Bu işlemler bittikten sonra isim kısmında oynama yapmak istediğinizi farz edelim. Yine aynı şekilde biraz daha yakınlaştırıp biraz daha yukarı alalım örneğin. Şöyle. Şu şekilde logomuz artık hazırsa ve bizim için de uygunsa sağ taraftan finish diyoruz. Finish dedikten sonra kaydetme işlemine geçiyor ve aşağıda buy yani satın al kısmı çıkıyor. Buy kısmına tıkladıktan sonra burada şu anda biz zaten premium olarak kullandığımız için premium olarak indirebiliyor olacağız burada. İndir diyelim. Yine tabii ki bu noktada videonun sonunda sizinle paylaşacağım sürprizden yararlanarak siz de bir ay boyunca bu aracı basic kısmını, yani aslında ücretli olan aylık neredeyse 49 dolar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. 49 dolara tekabül eden şeyi kullanım kısmını bir ay boyunca ücretsiz bir şekilde deneyebiliyor olacaksınız. Aşağıda gördüğünüz gibi bir zip dosyası olarak indi. Bu zip dosyasını bir açalım.
Hemen şurada dosyayı da yan ekranımda açıldı. Şuraya getirmek istiyorum görmeniz için. Gördüğünüz gibi standart sadece logoyu indirmedi. Benim özellikle Designs AI kısmındaki çalışma mantığında beğendiğim en önemli nokta bu oldu. Burada öncelikle bir PDF halinde bize şu şekilde PDF'in içerisinde bunları gösterdi. Şöyle yapalım hemen. Burada farklı renk seçenekleri, nasıl kullanılabileceği, palette olan renkler, tipografi ve mockup olarak başka yerlere konulduğunda nasıl gözükeceğini gösteren bir PDF, yani brand kit dediğimiz aslında marka kitini indirdi. Bunun dışında sadece ikonların olduğu şu şekilde, biraz daha ufak göstereyim size şöyle küçültüp. Farklı ikonların olduğu seçenekleri çıkarttı. Yine ikon olarak bir yerde kullanmak istiyorsam. Bunun tabii ki JPEG versiyonlarını bizimle paylaştı. Şu şekilde. Yine burada isimle ilgili TXT dosyasını oluşturdu. Bunun içerisinde de hex kodunun ne olduğu, rengin RGB olarak hangi kodları içerdiğini, kullanılan fontu ve ana fontun isimleri yazıyor burada. PDF olarak yine beyaz arka planda bir PDF, yine bu şekilde siyah beyaz hallerinde bizimle paylaşıyor. Tabii ki bununla da kalmayıp hemen şu şekilde transparan hallerinde, yani sitemizde kullanılmak üzere direkt farklı versiyonlarıyla bizimle paylaşıyor. Hemen altında sosyal medya kısmında bir cover fotoğrafı olarak nasıl kullanabileceğimizi örnekleriyle beraber şu şekilde, yine aynı şekilde favicon olarak, yani direkt sitemizdeki bir sembol olarak da nasıl kullanabileceğimizi bizimle paylaşıyor. Bir de aynı dosya içerisinde bunların tümünün SVG formatında da hallerini bizimle paylaşıyor. Bu şekilde kapsamlı bir logo indirmiş oluyorsunuz. Bu Designs AI'nin sadece logo kısmıydı. Gelin diğer adımlarına da birlikte bir bakalım. İkinci bakacağımız kısım burada Video Maker kısmı. Video Maker kısmında da direkt olarak bir video oluşturabiliyorsunuz. Hemen bir Video Maker'a tıklayalım. Şöyle yeni sekmede açılsın. Şuradaki logo kısmımızı kapatalım. O açılırken. Buradaki Video Maker kısmında da, yani video oluşturucu kısmında da aslında bizim seçtiğimiz veya şablonlar üzerinden seçtiğimiz videoları direkt olarak tarayıcımız üzerinden, yani herhangi bir program indirmeden düzenleyip indirebiliyoruz. Hemen bunu da testini yapalım. Video Maker kısmına geldim. Yeni oluştur dedim. İlk defa oluşturuyorsanız direkt bu ekran gelecek. Örneğin şablonlar kısmına geldim. Burada şablonlar kısmında farklı kategoriler var. Bu kategorilerden istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Örneğin biz buradaki öne çıkanlardan bir tanesini seçelim. Hemen şöyle bakalım hızlıca. Bu arada çok fazla alternatif var. Aşağı doğru vakit ayırıp bakabilirsiniz. Örneğin şunu seçmek istediğimizi farz edelim. Şu şekilde bir video. Bu şekilde videoyu gösteriyor ve bu videonun her yerini biz düzenleyebiliyoruz. Burada bu arada hangi boyutlarda kullanmak istediğinizde siz belirliyorsunuz. Örneğin Instagram için kullanacaksanız birebir yani tam kare boyutunu, yatay bir yerde kullanacaksanız 16'ya 9 boyutunu veya direkt olarak hikaye için kullanacaksanız 9:16 boyutunu seçebiliyorsunuz. Biz birebir yani tam kare oranında bir şablonu kullanalım. Bu şablonu kullan diyelim. Bu şablonu kullan dedikten sonra bu videoyu şimdi bize şablon olarak açacak ve biz bu şablon üzerinden metinlerin yerlerini veya istediğimiz herhangi farklı bir ikonu veya işte dairesel bir şeyi metne ekleyerek düzenlemesini yapabiliyor olacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi videomuz geldi. Aşağıda da bir video akışımız var. Videomuzu şu şekilde oynatabiliriz görmek için. Şimdi burada devam ederken örnek veriyorum videonuz devam ediyor. Ve siz buradaki herhangi bir şeyi düzenlemek istiyorsunuz. Yani nedir? Örnek veriyorum şurayı düzenlemek istediniz. Burayı düzenlemek için hemen durduralım. Şuraya tıklayalım. Bu bölümde olduğu için. Buradaki neyi düzenlemek istiyorsanız üzerine tıklıyorsunuz ve buradaki metni değiştiriyorsunuz. Örnek metin diyelim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi örnek metin buraya geldi. Şimdi videomu tekrar oynatıyorum. Gördüğünüz gibi örnek metin çıkacaktır burada. Bunu tüm kısımlar için de aynı şekilde yapabiliyoruz. Örneğin buradakini düzenlemek istiyoruz. Hemen yine iki kere tıkladım üzerine. Örnek başlık, hatta alt satıra geçmek için enter diyeyim. Örnek metin diyelim. Nasıl gözüktüğüne bakalım. Tamam diyelim. Bunun yine aynı şekilde konumunu da ayarlayabiliyorsunuz. Ayarladıktan sonra yine videomuzu oynatalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Oldu da buradaki çıkan animasyonda da değişiklik yapmak istediniz. Animasyon kısmından bir animasyon da belirleyebilirsiniz. Yani şu şekilde atıyorum. Fade in yani soluktan gelmesini belirleyebilirsiniz.
Bu şekilde metinlerinizi videonuzun içerisinde çok şık bir şekilde gösterebilirsiniz. Burada yine geçiş kısmından farklı efektleri kendiniz buradan buraya koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Müzik kısmında müzik yükleyebilir veya mevcut müzikleri arka plana lisanslı olarak ekleyebilirsiniz. Bunlar size aslında müziği ekledikten sonra bu arada sağ taraftan sesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar aslında size dijital pazarlama çalışmalarınızda müşterilerinize sunabileceğiniz daha kreatif, daha yaratıcı içerikler oluşturma noktasında da fazlasıyla seçenek sunuyor. Birçok fikre de aslında fikrinizi de burada uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde videomuzu bitirdikten sonra sağ taraftan indir diyoruz. İndir dedikten sonra videomuzun hazırlanmasını bekliyoruz ve istediğimiz formatta burada yine boyutlarını da seçerek gördüğünüz gibi indir butonuna basarak bu videoyu indirebiliyoruz. Bu şekilde indirme işlemi tamamladıktan sonra da videoyu istediğimiz yerde artık kullanabiliyoruz. Designs AI'nin tabii ki bununla bitmiyor özellikleri. Bir de Design Maker kısmı var. Bu aslında bizim Canva'da temel olarak yaptığımız, ücretsiz araç olarak örnek olarak Canva'yı verdim. Kısmın biraz daha kütüphanesinin genişletilmiş hali olarak düşünebilirsiniz burayı. Burada da tasarımlarımızı kendimiz yapabiliyoruz. Tabii ki burada da aynı öncelikle bize örnekler çıkartıyor. Biz bu örneklerden istediğimiz üzerinde düzenleme yaparak ilerleyebiliyoruz. Örnek olarak şöyle bakalım aşağı doğru. Reklamlarda kullanabileceğimiz farklı kısımlar var. Event için, pazarlama için, herhangi bir doküman için, yine print yani yazdırılabilir materyaller için, kartvizit vesaire gibi için işlemlerde de buradan tasarımlar yapabiliyorsunuz. Örnek olması için bir tanesini seçelim. Seçtikten sonra üzerinde nasıl düzenleme yapıyoruz onu göstermek istiyorum. İşlem oldukça kolay. Değiştirmek istediğiniz kısmın üzerine tıklayıp metni değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Örneğin aynısını yapalım. Biz de grafik tasarım yazalım. Atıyorum buraya da mail adresimizi yazdık. Bir iş ilanı çıktığımızı düşünelim. Şu şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi buradaki işlemlerimizin yanı sıra burada atıyorum arka planı da değiştirmek isteyebilirsiniz. Sol taraftaki Photos kısmından birçok fotoğrafa erişebiliyorsunuz. Burada yine fotoğrafla ilgili arama yapıp ona benzer, daha doğrusu girdiğiniz anahtar kelime ile ilgili kullanabileceğiniz bir sürü kütüphaneye ücretsiz erişebiliyorsunuz. Yine background kısmında farklı backgroundları kullanabiliyorsunuz. Text kısmında ekleyebileceğiniz farklı formatta tekstler var. Ki bunlar özellikle dijital pazarlama çalışmalarınızda yaptığınız kampanyalarda, sunduğunuz içeriklerde İçeriğinizin ilk etapta dikkat çekecek kısmı başlık olduğu için, yani vurgulamak istediğiniz nokta olacağı için burada çok kreatif işler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine yaptığınız tasarımların içerisine ekleyebileceğiniz elementleri buradan görebilirsiniz. Farklı gridler, masklar, şekiller gibi. Yine aşağıda mockup kısmında eğer bir şeyin içerisine yerleştirmek istiyorsanız, yani bunun bir şeyin içerisinde nasıl gözükeceğini tasarımınızın görmek istiyorsanız mockup kısmını kullanabilirsiniz. Brand Kit kısmından daha önce oluşturduğunuz markanıza ait bir brand kit varsa Designs AI üzerinden bunu kullanabilir veya buradan seçim yapabilirsiniz. Yine kendi görsellerinizi yükleyip ekleyebilirsiniz. Ve toplu düzenleme ve klasör kısmından da düzenli çalışma yapabilirsiniz. Burada da tasarımımızı bitirdikten sonra indir işlemine tıklıyoruz. İndir dedikten sonra burada hemen watermark olmadan, yani üzerindeki izi olmadan indirmek istediğimi belirttim. Bu işlemden sonra artık tekrar tıklayıp buradan formatını seçeceğim. Yani hangi formatta indirmek istiyorum. Örneğin JPEG olarak indirelim. İndir diyorum ve görselim şu şekilde indi. Görselimi de şurada açayım size göstermek için. Şu şekilde gördüğünüz gibi mockup'sız gayet güzel bir tasarımı hızlıca yapıp indirmiş oldum. Bunu da kapatalım hemen. Ve geri dönelim dashboard'umuza. Özelliklerimiz bitti mi? Tabii ki hayır. Bir de Speech Maker kısmımız var. Bunu özellikle sevdim. Şöyle çünkü atıyorum videonuzun içerisine bir yerde bir ses eklemeniz gerekebiliyor. Bunu da her zaman siz kayıt edemeyebiliyorsunuz. Burada örnek olması için ben sitemden bir metni kopyalamak istiyorum buraya. Örneğin şu kısmı kopyalayalım. Kopyaladım. Geldim buraya, metnimi yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra burada Türkçe dil desteğinde olduğunu göreceksiniz. Ve burada da örneğin Filiz'in bunu seslendirmesini istiyoruz. Zaten tek seçenek olarak o çıkıyor şu anda. Dönüştür diyorum. Dönüştür dedikten sonra direkt bana bunu hazırladı. Hemen indirebilirim bunu MP3 dosyası olarak. Ya da burada indirmeden önce dinleyebilirim. Şöyle çok ufak dinlemiş olalım. Burada direkt olarak bize aslında bunun bir kadın tarafından seslendirilmiş halini paylaşıyor. Yine dediğim gibi indir diyerek bunu indirip farklı yerlerde bir ses dosyası içerisinde kullanıp aslında içeriklerime biraz daha renk katabilirim. Hemen geri döndüm dashboard kısmına. Dördüncü göstermek istediğim kısım Graphic Maker kısmı. Burada da ücretsiz grafikler bulabiliyoruz aslında. Bize sunulan kütüphane içerisinden farklı illüstrasyonları indirebiliyoruz burada. Hemen burada örnek olduğu için bir bakalım. Yine bizim kategorimiz olduğu için örneğin marketing diye bir aratalım. Bakalım neler çıkacak.
Marketing dedim. Burada bir sürü free olarak, yani ücretsiz olarak alternatif çıktı bize. Bunlardan herhangi bir tanesini indirmek için PNG olarak indir demem yeterli. Gördüğünüz gibi PNG olarak dosyam indi. Şu şekilde PNG olarak bunu kullanabilirim. Bu kütüphaneye muhakkak faydalanmanızı da isterim. Çünkü burada eklediğiniz ufak çizimler, illüstrasyonlar yine gönderilerinizde birçok emek harcayarak yapacağınız şeyi daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde yapmanızı sağlayacaktır. Burada bir de Color Matcher kısmı var. Bu da aslında bize markamız için veya içeriğimiz için bir tasarım oluştururken renk dengesini nasıl sağlayabileceğimiz konusunda da fikir veriyor. Örneğin Color Matcher kısmımızı açalım göstermek için. Color Matcher kısmımızı açtığımızda burada gördüğünüz gibi birçok örnek palet çıkıyor bize. Bu paletler içerisinden seçim yapıp üzerinde düzenleme yapabiliyoruz. Örneğin şunu seçelim göstermek için. Gördüğünüz gibi burada seçim yaptıktan sonra da üzerlerine geldiğimde bana bunların hex kodunu, yani hem yazılım tarafında kullanabileceğim, kodda kullanabileceğim hem de Photoshop tarafında istersem veya direkt olarak Designs AI üzerinde yapacağım tasarımlarda renk belirlerken kullanabileceğim hex kodlarını paylaşıyor. Burada hex kodunu kopyalamak için de üzerine bir kere tıklamam yeterli olacak. Bu şekilde Color Matcher aracını kullanarak aslında içeriklerinizi daha göze hitap eden renklerin bir bütün olarak sunulduğu şekilde siz de kullanabilirsiniz. Hemen altında font bulma aracımız var. Burada da font bulma aracını hemen açalım. Font bulma aracında da burada gördüğünüz gibi başlık, alt başlık ve body, yani metin kısmı, gövde kısmındaki metinleri belirleyebildiğimiz kısım var. Burada örnek olarak farklı farklı türetmek için apply diyelim bir. Bize yeni yeni öneriler sunacak. Birbiriyle bütün olan başlık, alt başlık ve gövde metinli seçeneklerini sunuyor olacak. Buradan farklı alternatifler üretebilirsiniz. Örneğin burada devam ederken şunu beğendiniz ama alt kısımlarda değiştirmek istiyorsunuz. Headline yani başlık kısmını kilitliyorsunuz. Kilitledikten sonra apply dediğinizde gördüğünüz gibi sadece alttakileri değiştirdi ve buna uyumlu seçenekler çıkardı. Atıyorum bunu da beğendiniz ama metin kısmının farklı olmasını istiyorsunuz. Bunu da kilitledik. Yine apply dedim. Bu sefer alt kısım için bize farklı seçenekler oluşturuyor. Burada da istersem hemen yanındaki indirme butonuna tıklayıp bu fontu TTF formatında indirip hem Photoshop'ta hem de farklı yerlerde kullandığım araçlarda direkt TTF formatını desteklediği sürece kullanabiliyorum.
Dashboard kısmımıza geri dönelim. Buradaki ana panel kısmımıza. Burada son olarak göstermek istediğim bir de Social Calendar kısmı var. Bu da aslında bize sosyal bir takvim sunuyor. Kendi kampanyalarımızı üretmek, içerik fikirleri alabilmek adına. Burada sosyal takvimimize girdiğimizde şu şekilde 2021 yılında ay ay bize sonuçları gösteriyor. Örneğin şu anda Haziran ayındayız. Haziran ayına seçelim. Seçtikten sonra bize burada gün gün olan farklı özel günleri paylaşıyor ki biz bu günlerde eğer markamıza bir içerik üretiyorsak ve fikir noktasında zorlandıysak buna özel bir içerik üretebilelim diye. Yine üzerine tıkladığımızda şu şekilde bugünün ne olduğunu ve tarihini gösteren seçenekler çıkıyor. Buradan da yararlanarak aslında içerik fikirleri noktasında çok sıkıştığınız noktalarda özellikle veya bir sonraki ayı planlayarak çok düzenli gidiyorsanız markanız için gayet keyifli içerikler üretebilirsiniz. Designs AI aracının bize sunduğu bu özellikleri tabii ki markamızı geliştirmek, daha iyi içerikler sunmak, daha iyi reklam fikirleri ve reklam tasarımlarıyla direkt olarak satışlarımıza yansıyacak şekilde kullanmak mümkün. Peki Designs AI'nin fiyatları ne? Hemen burada dashboard kısmında yine buradaki fiyatlar kısmına girmek istiyorum. Fiyatlar kısmında burada gördüğünüz gibi aylık kısımdan baktığımızda Basic paketi, yani bir üyelik paketi ve altında sunduğu seçeneklere de bakabilirsiniz burada 49 dolar. Ama bu videoya özel Designs AI bize bir kupon kodu oluşturdu. Bunu rica ettik. Bu kupon kodu sayesinde bir ay boyunca bu Basic sürümünü ücretsiz bir şekilde kullanıp hem kütüphaneden yararlanabilirsiniz, hem içerikler üretebilirsiniz, hem videolarınızı düzenleyebilirsiniz. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Muhakkak bu aracı test edin. Markanız için muhakkak yapabileceğiniz noktalar bulacaksınızdır. Burada oluşturduğumuz kupon kodunu ve bu kupon kodunu kullanabileceğiniz sayfayı da aşağıda bu videonun açıklama kısmında sizinle paylaşıyorum. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra, yani kayıt sayfasına gidip üyeliğinizi açtıktan sonra bu sayfaya gelip yine link kısmında bunu da göreceksiniz. Link kısmına gelip paylaşmış olduğum kupon kodunu eklerseniz otomatik olarak bir ay boyunca Basic sürümünü ücretsiz bir şekilde kullanabiliyor olacaksınız. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.